Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan gece pazarı geldi ve birkaç tane hesaptan gece pazarı açım videosu yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Hemen hızlı hızlı açıp bitirelim. Silvanus Vandal, Yağmacı Guardian çok iyi indirim. Takımın As Phantom, Flash Odin, Ego Ghost ve Asil iki Frenzy. Bu ve bu belki alınabilir. Belalı Civciv'den hemen devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Çarpaçık Alemler Guardian, Yağmacı Guardian ikinci, İyon Şerif aşırı iyi, Kış Harikası Phantom, Buzul Spectre, Köken Vandal. Köken Vandal ve Yağmacı Guardian, İyon Şerif yine ikincide de güzel geldi. Hemen üçüncüye geçelim. Akın Hanifi iki hesabından devam ediyoruz. Hemen hızlı hızlı açalım. Şenlik Vandal, Nebula Ares, Ufkun Sınırı Ares, Valorant Go birinci Cilt Guardian, Sarmal Klasik, Prizma Ghost aşırı kötü geldi. Şu an en iğrenç gece pazarı. Hiçbir şey alınmaz. Benim Toxic Doom S P R bir T Spirit'in gece pazarını açıyoruz. Bu gece pazarı açmadan önce sizin gece pazarınıza gelen skinleri yazın. Bakalım kimin gece pazarı daha iyi gelmiş, daha çok indirim gelmiş ve bu gece pazarından neler alacağınızı yazarak yorumlarda sohbet edebiliriz. Hemen açalım. Bir tane bıçak geldi. Asil iki Odin, Nebula bıçak çöp, Silvanus operatörü, Kaydı Charge, Semavi Phantom, Flash Klasik. Yani bu da en azından bu var ama indirimi çok az vermiş. Bu da aşırı kötü. bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olarak destek olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.